Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi şimdi birlikte videomuza geçelim.
Merhaba, bugün sizlerle de uyku zamanı hikayesini okuyacağız. Yine çıkartmalarımız var.
Evet. Evet. Evimde
Tamam, sırayla gideceğiz yine. Başlayalım hikayemizi okumaya.
uyuyor.
Bütün kardeşlerin uykuya dalmış.
Ama kayıpçı oynuyor.
Oku, otur Defne. Hadi sen de yat ve uyu küçük civciv. Sayfamızı çevirelim. Anne kedi yavrularına ninni söylüyor. Yavru kediler uykuya dalıyor. Küçük köpek mışıl mışıl uyuyor. Rüyasında bir kemik görüyor. Ve yapıştıralarımızı yapıştıralım.
Nerede köpek? Köpek nerede?
Köpek burada uyuyor. Kedi burada.
Nerede köpek?
Ninni söylüyor yavrularına. Yavruları da uyumuş. Hadi yapıştıralım yavruları.
Nerede köpek?
Üç tane yavrusu var. Al Defne.
Ben çıkartabilirim.
Defne düzgün oturur musun kızım?
Ay geliyorum. Hayır ben çıkartacağım.
Defne oraya kız değil kızım, buraya. Dinozor yapıştıramaz. Bizi izlesin o. Dinozor da değil ki bu.
Ne?
Timsah.
Timsah. Ben öyle yapıştırmayacaktım.
Al kızım sen de bunu yap.
Ters mi düz mü?
Düz. Buraya Defne.
Evet.
Buraya kızım.
Evet. Ay bu kadar.
Tamam, o da oraya işte. Bak.
Bu olmadı benimki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kedinin yerine yapıştırdın zaten. Belli orada kediler var. Hadi. Al Defne, buraya yapıştır bunu.
Evet.
Oraya değil kızım. Buraya. Al kızım. Buraya Defne.
Ay ben onu çıkartacağım.
Hadi yapıştır onu o zaman.
Dur bekle.
Tamam.
Bunu ben yapıştıracağım.
Hadi yapıştır, sonra da sayfamızı çevirelim. Hızlı. Hamsterlar annelerinin okuduğu masalı dinliyor ve hayal kurarak uykuya dalıyorlar. Bebek fareler mışıl mışıl uyuyor, sevimli yıldızlar ve ay ışığı rüyalarını süslüyor. Hadi şimdi de fareleri yapıştıralım. Burada bak.
Burada da fare var.
Fareler buradaydı.
Yırtıldı yanlışlıkla.
Bir şey olmaz, yapışır ama. Buraya Defne.
Gel ya.
Evet. Al Defne, bir tane daha var.
Ben çıkartayım.
Çıkar hadi. Buraya Defne.
Ya, bu kadar.
Bekle abla çıkarsın, yapıştırın.
Ben sen önce yapıştır.
Hadi yapıştırın. Sonra sıra farelerde.
Defne önce.
Al bakalım, fareler de buradalar.
Uyuyor bu kadar.
Evet, fareler de uyuyor. Herkes uyumuş işte. Hikayemizin adı yatma zamanı değil mi?
Ya anne.
Çıkmadı mı? Defne.
Ben bunu çok seviyorum bebeği.
Al. Al Defne.
Yine de seviyorum. Yine de bak.
Defne hadi devam et yapıştırmaya. Buraya kızım.
Bu kadar.
Hı, yapıştır. Defne buraya sen.
Bu kadar ya.
Buraya. Bu da yapıştırılacak daha. Hayır hayır hayır, saçlarına yapışmasın. Buraya. Kızım biraz kaldır kafanı.
Ya hadi bu. Şimdi
İkisini birbirine yapıştırdın Defne. Hı. O buraya yapışacak.
başka
Bekle, sayfamızı çevireceğiz.
kuşlar bunlar.
Bakacağız neler var. Kızım biraz Defne'ye doğru kay. Anne tavşan yavruları ile birlikte uyuyor.
Kuşlar
Küçük kuşlar ses çıkarmıyor. Anne kirpi yavrusunu kucağına sall kucağında sallıyor.
ses çıkartıyor.
Baba kirpi de anneye bir çiçek veriyor.
Hangisi baba?
Baba kirpi eşine bir tane çiçek veriyor.
Nerede baba?
Ben
Ben çiçek koparacağım.
Çıkar hadi. O çiçek değil. Çiçekler daha burada. Tamam ama sıra onlarda. Civcivleri yapıştıracağız. Al Defne.
Nerede kaçtım önde? Tabii tabii.
Buraya Defne. Civcivler burada kızım. Bir tane kaldı. Yapıştır.
Beni
Şimdi sıra çiçeklerde.
Ben çiçekleri koparacağım. Bu benim de. Ya. Abi ya.
Tamam. Ver o yanında kalsın.
Buraya mı yapıştıracağız?
Tam oldu. Evet. Al Defne. Biraz ama kaldır kafanı. Bütün her yerini.
Nereye? Ay bu da.
Buraya.
Tamam.
Ateş böcekleri geceyi aydınlatırken yavru kurtların gözleri yavaşça kapanıyor. Minik tilkiler annelerinin sıcacık göğsünde yatarken uyumadan önce hayallere dalıyor. Hadi yapıştırma sırası geldi tekrar hadi. Defne al kızım. Lütfen akıllı ol Defne.
Sen bak. Anne sana kayıyor.
Yapıştır buraları.
Ne? Ne? Ne?
Verdim sana kızım, yapıştır buraya.
Benim.
Defne buraya kızım. Al Defne, ben sana vereceğim, daha var.
Ne düştüm bak. Anne.
Defne sen sakız almak istiyor musun?
Altı.
O zaman sözümü dinle. Akıllı akıllı yapıştırmaları yapıştır.
Ya anne. Um.
Diğer sayfaya geçtik.
Anne şurada.
Al Defne. Bitmedi daha hikayemiz kızım.
Ne?
Az kaldı. Al bakalım.
Ben. Ben.
Çıkar hadi.
Ben.
Buraya. Buraya kızım.
Ay, işte işte.
Çıktı mı?
Ah.
Tamam, dur. Al Defne. Buraya Fatma Dila.
Hı? Nereye?
Buraya. Al Defne. Bunu da buraya.
Bu kadar.
Buraya. Defne. Anneciğim.
Hı.
Ters yapıştırıyorsun.
Hı?
Defne'ye dedim.
Hı. Böyle.
Çevirelim sayfamızı. Hadi çok az kaldı. İki sayfa.
Balık.
İki yavru kutup ayısı mışıl mışıl uyuyor. Balıklar da buzların hemen altında uyuyor. Anne penguen yavrularının üzerini örtüyor. Minik penguenler sıcak bir uykuya dalıyor. Evet, çıkaralım yine yapıştırmaları.
Ben çıkartacağım bunu.
Tam Defne'ye vereceğim. Al Defne. Defne ne bu elinde tuttuğun?
Ee, bu balık.
Balık. Yapıştır bakalım balıkları.
Bu da balık.
Evet. Kızım biraz sen arkaya git. Kitabın üstünde oturuyorsun.
Balık şey diyor, odasına atlıyor. Bakkal amca geliyor, odasında atlıyor.
Hadi kızım niye yapıştırmıyorsun? Al bakalım Defne. Diğer balığı yapıştır.
Babam.
Otur da yap kızım. Yıldız değil.
Ya kapatamıyorum.
Al. Al Defne.
Hulusi be. Hulusi mi?
Buraya.
Hulusi mi? Ben yapıştıracağım.
Buraya Defne.
Ne?
Buraya kızım. Al.
Ba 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 ba.
Buraya sen de.
Asana, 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 asana. Yok ben burada.
Tamam sen oraya, buraya Defne. Al Defne.
Aa, çok ağrıyor. Hayır.
Bu kaldı, burası da kaldı. Buraya. Evet, son sayfamız.
Bunu
Yapıştır kızım. Sonuncusunu da ben yapıştırayım. Hadi hepimiz bir tane. Yapıştır sen de Defne.
Ben oraya.
Buraya sen Defne. Tamam sen buraya yapıştır kızım. Kızım iki hepsi aynı zaten. Hadi lütfen. Fatma Dila.
Bunu çıkarsın.
Tamam. Hikayemizin sonuna geldik. Bitti. Çevir.
Bitti. Bitmiş.
Eğlenceli mi yapıştırma kitapları?
Evet bitti. Bunlar bitmiş. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenin. Hoşçakalın.